Bu akşam saat on dokuz yirmi sıralarında Erzincan ve çevresinde Richter ölçeğine göre altı nokta sekiz şiddetinde bir deprem meydana geldi.
Saat üç sıfır ikide meydana gelen ve merkez üssünün İzmit olduğu
İlk belirlemelere
Dün akşam
belirlenen deprem,
göre depremde
saatlerinde
Adapazarı, Yalova,
çok sayıda binanın
başlayan ve sabaha kadar
İstanbul, Bolu,
yıkıldığı, can ve mal
devam eden yoğun sağanak
Eskişehir, Bursa
kaybı olduğu
yağış
ve
bildiriliyor.
İstanbul ve
Zonguldak'ta da can kaybı ve
Kandilli
çevresinde can ve mal
hasara yol
Rasathanesi ve
kaybına yol açtı.
Ölçeğine göre altı nokta sekiz şiddetinde bir deprem meydana geldi.
çevresinde meydana gelen sel ve heyelan sonucu ortaya çıkan maddi hasarın yirmi trilyon liraya ulaştığı açıklandı.
İlk belirlemelere göre depremde çok sayıda binanın yıkıldığı, can ve mal kaybı olduğu bildiriliyor.
Kardeşim yetişin. Sabahtandır yanıyor. Çocuklar gözümüzün önünde öldü kardeşim. Yetişin, biz burada. Biz burada milletvekillerine seslendik. Bakalım.
Eşim ve baldızımın, baldızımın kızının ve kaynımın kızının enkaz altında kaldığını gördüm.
Yani sol ayağımda vestiyerin altında kaldı. Ondan sonra imdat imdat diye bağırdım.
Hayatını kaybeden, yaralanan insanlar, yıkılan evler, çöken yollar, köprüler, işlemez hale gelen elektrik, su, hava gazı şebekeleri, çadırlarda yardımlarla sürdürülmeye çalışılan hayat ve kaybolan umutlar. Bölge ekonomisine inen ağır darbeler, işsizlik ve göç. Biz bu acıyı geçtiğimiz on yılda Erzincan, Dinar, Adana ve nihayet neredeyse bütün Marmara bölgesinde yaşadık. Türkiye'de bir deprem yaşama olasılığı bulunmayan bölge hemen hemen yok. Çalışırken, uyurken, çocuklarımızla oynarken, yani her an tehlike yanı başımızda.
Bu kıyamet tellallığı değil. Bilim adamlarının gelişmiş ölçüm cihazlarını kullanarak yaptığı bir saptama. Elbette felaket bu, deprem bu, alın yazısı diyerek kadere boyun eğebilir, bir şeyler yapmanın sorumluluğunu üzerimizden atabiliriz. Ancak bu felaketleri en az kayıpla atlatmak da mümkün. Yaşamın felce uğramaması, katlanılmayacak acılara meydan vermemek biraz tedbirli, biraz sağduyulu olmaktan geçiyor. Tehlikenin kat kat büyümesi, sonuçlarının çok ağır olmasının en önemli nedeni, içinde yaşadığımız, çalıştığımız, uyuduğumuz dayanıksız yapılar. Ülkemizin son elli yılına kırdan kente göç damgasını vurdu. Göç dalgasının yarattığı hızlı kentleşme içinde imar planlarının yapılması, uygulanması ve inşaatların denetimi giderek güçleşti. Yapılaşma süreci denetimsiz bir ortamda işinin ehli olmayanların eline geçti. Yerleşeceğimiz, yaşayacağımız yerlerin seçimi, hazine arazilerini parselleyip satanların insafına kaldı. Bu çarpıklığı destekleyen yanlış politikaların da etkisiyle, özellikle büyük kentlerimizin yüzde altmış ila yetmişi yasa dışı gecekondu alanlarıyla kuşatıldı. Son yirmi beş otuz yılda gecekondunun da anlamı değişti. Bugünün gecekonduları genellikle yüksek kazanç peşindeki kişilerin yapıp sattıkları altyapısız, imarsız, denetimsiz çok katlı apartmanlara dönüştü. Üzerinde demir filizler bırakılmış bu binalar gelişigüzel çekme katlarla daha da yükseliyor, yükseldikçe ilk darbede yıkılma tehlikesi de artıyor. Öte yandan yasalara uygun yapılaşmanın da tümüyle güvenli olduğunu söylemek zor. İmar planlarının uygulandığı kentlerde yapılan binaların çoğu ne yazık ki hiçbir proje ve yapı denetimi olmaksızın inşa ediliyor. Kandilli Rasathanesi Deprem Araştırma Enstitüsü'nden Profesör Nuray Aydınoğlu, bu konudaki yasalarımızda radikal değişiklikler olması gerektiğine inanıyor.
İnanılması güç olabilir ama bu ülkede, deprem ülkesi Türkiye'de bina projelerinin teknik kurallara uygun olup olmadığını, depreme dayanıklı olarak yapılıp yapılmadığını denetleyecek bir mekanizmaya sahip değiliz. Daha da kötüsü, Bina inşaatlarının yerinde aynı şekilde denetlen, denetlenmesini zorunlu kılacak, yani teknik kurallara uygun olarak yapılıp yapılmadığını, depreme dayanıklı olarak yapılıp yapılmadığını kontrol eden, denetleyen bir sisteme ve bu sistemi zorunlu kılacak yasal e, gerekçelere sahip değiliz. Bu ülkede e, depreme dayanıklı yapı projeleri, bina projelerinin yapılması için modern yönetmeliklerimiz mevcuttur. Son yedi yıl içinde meydana gelen dört depremde meydana gelen büyük mal kayıplarının ama daha önemlisi can kayıplarının bu denli büyük olmasının nedeni aslında bu büyük ihmaldir, bu, bu büyük denetimsizliktir. Son Kocaeli depreminden sonra hepimizin görevi gerekli dersleri çıkarmak ve Türkiye'de etkin bir yapı denetim sisteminin oluşması için gerekli çabayı göstermektir.
Deprem yönetmelikleri gözetilmeden yapılan birçok inşaatın yıkılma tehlikesine yol açan önemli eksiklikleri var. Uzman olmayan dikkatli gözlerin bile fark edebileceği eksiklikler. Bakın, biri böyle hatalarla dolu, diğeri ise olması gerektiği gibi iki örnek inşaat. Bir deprem sırasında ailenizin hangisinde olmasını isterdiniz? İşte deprem öldürmez, bina öldürür sözünün en somut kanıtı. on yedi Ağustos'ta Gölcük'te toprakta derin bir yarığa neden olan fay hattı bu iki apartmanın tam ortasından geçiyor. İkisi de ayakta. Sakinlerinden hiçbirinin hayatına zarar gelmemiş. Burası ise Avcılar.
Normal olarak imar verilen üç katlı bir bina olması gerekirken sekiz kat olmuşuz. Daha sonra biz satın aldıktan sonra öğrendim ben bunu.
Yani hep beraber göçtük. Taban komple aşağıya Fort Bayisi'ne kadar göçtük. Buzdolabında benimle göçünce yan yatıyor. Yan yatınca bütün merdiven, bütün merdivenler onun üstüne ve tavan da onun üstüne geldiği için oturabilecek kadar bir mesafe kalıyor bana. Ben sesimi ne kadar bağırsam yankı yapıyor. Bir taş alıyorum. Taş sözde bu bir beton parçası. En azından duvara vurayım da belli olsun diyorum. Elimde kum oldu. Hepsi kum oldu elimde.
Bu büyük yıkım Türkiye'de inşaat müteahhitliği, proje ve inşaat denetimindeki sorunlardan kaynaklanıyor. Düşünmeye inşaat müteahhitliği ile başlayalım. Ülkemizde inşaat işini yüklenen kişi ve kuruluşlara müteahhit adı veriliyor. Mevzuata göre müteahhitler, ticaret odasına kayıtlı birer tüccar olarak tanımlanıyor ve bir alt meslek grubu olarak yer alıyor. Müteahhitler Birliği Genel Sekreteri Yılmaz Gürer, müteahhitlerin de belirlenmiş kriterlerde yetkin olması ve insanların binalara yerleşirken bu yetkinliği araması gerektiğini ifade ediyor.
Denilen kişi bizim anladığımız kavramlar içinde müteahhitlik yapmıyor. Buradan şu çıkıyor. Her müteahhit denilen kişi veya grup bizim anladığımız kavramlar içinde müteahhitlik yapmıyor. İnşaat sanayicisi değil. O kişiyi nasıl bulacağız? Onu bulabilmek için, onu seçebilmek için kullandığımız sistemleri değiştirmemiz lazım. Hiçbir müteahhitlik deneyimi olmayan kişi karne satın alarak müteahhit olabilme imkanına sahip. Bunun gözden geçirilmesi ve gerekli batı düzenlerinin ülkemizde de kullanılması gerekli.
Son depremlerin ardından yapılan araştırmalarda, yıkılan veya ağır hasar gören binaların büyük çoğunluğunun yetkin olmayan kişilerce yapıldığı belirlendi. Gazeteler müteahhitlerin tutuklandığını yazdılar. Müteahhitlerin tümüne hırsız damgası yapışıp kaldı. Artık bu meslek grubu mensuplarının hepsine çimentodan, demirden çalan, güvenilmez insanlar gözüyle bakılıyor. Sapla saman birbirinden ayrılmadığı için kurunun yanında yaş dayanıyor. Büyük kentlerde yapsatçı olarak da adlandırılan yatırımcı girişimci grubu, inşaatını işçilikten yetişme bir kalfanın teknik becerisine emanet etmektedir. İnşaat sürecini meşrulaştıran kişi, mesuliyeti sadece kağıt üstünde kalan, yasada fenni mesul denilen kişidir.
Sorunun çözümü için inşaat sektöründe bir fikir birliğinin oluştuğu gözleniyor. Müteahhitlikte yeterlilik konusunun kamu ve özel hizmet ayrımı yapılmaksızın bir sisteme oturtulması. Şimdi de proje ve proje denetimi sorunlarına bir göz atalım. Ülkemizde sayıları giderek artan üniversitelerden mezun olan teknik elemanlar çoğalmaktadır. Ancak mevcut yasalar mesleki yeterlilik yerine diplomayı esas aldığından proje ve proje denetimi alanlarında kaliteli hizmet üretilemiyor. Tüm gelişmiş ülkelerde bu amaç için uygulanan bir sistem yürürlükte. Proje veya denetim yapan mühendisin mezuniyetten sonra belirli bir süre boyunca deneyim kazanması ve meslek içi eğitime devam etmesi isteniyor. Bu süre sonunda yapılan ciddi bir sınavı verebilirse yetkin mühendis olabiliyor ve projelere imza atabiliyor. Profesör Doktor Atilla Ansal'a göre meslek ahlakını temel alan bu sistemin en kısa zamanda Türkiye'de de uygulamaya konması gerekli.
Olduğunuzda, eğer gözünüzde bir problem varsa tecrübe ediyorsunuz. Aynı şekilde eğer bir inşaat yaptıracaksanız, bir bina inşaatı yaptıracaksınız, çok katlı bir bina inşaatı yaptıracaksınız. Bu konuda uzman bir kişiye gitmeniz lazım. İşte yetkin mühendisin arkasında yatan tanım aslında uzman mühendis kavramı. Üniversiteyi bitirdikten sonra belirli dallarda uzmanlaşmak için belirli bir eğitimden, belirli bir çalışma döneminden geçmek lazım. Hele Türkiye gibi senede dört bin inşaat mühendisinin mezun olduğu ve bu mühendislerin piyasaya çıktığı bir ortamda, herkesin her şeyi yap, yapabileceğini iddia ettiği bir ortamda diyoruz ki Türkiye gibi deprem riski yüksek olan bir ülkede özellikle konut yapımında biraz daha duyarlı olmak lazım.
Ülkemizde fiilen inşaat denetimi yapılmamaktadır. Müteahhit kalfa düzeninin hakim olduğu konut üretiminde afetlere ve özellikle depreme karşı güvenli olmayan binaların üretiminin sürmesi kaçınılmaz olmaktadır. Mühendislik camiasında giderek kabul gören öneri, inşaat denetiminin yetkin mühendisler veya onların kuracağı denetim kuruluşları tarafından kamu adına yapılmasıdır. Böylece ülkemizde belediyelerden beklenen ancak mevcut olmayan yapı denetimi süreci işler hale gelecektir. İzmir, Türkiye'nin en sık sallanan illerinden biri. İnşaat Mühendisleri Odası İzmir Şubesi, yirmi beş yıldır İzmir'deki inşaatların denetimine yardımcı olmaya çalışıyor. Muzaffer Tunça, denetledikleri üç inşaattan birinin hatalı olduğunu belirtiyor.
Ve bu da bizim işin ciddiyetini kavramamızı sağlıyor. Dolayısıyla gerçekten biz bu yapı denetimi işini çözmeden deprem öncesi riski azaltma, güvenlik, halkın güvenliğini sağlama sorunu çözemeyiz. Bizim acilen yasal Temelde bu sorunu çözmemiz lazım. Ve bizim son depremlerde de izlediğimiz gibi işte Erzincan'da, Dinar'da, Ceyhan'da ana sorunlardan birisi olarak karşımıza yapı denetiminin yokluğu çıkıyor. Son derece kötü inşaatlar. Bence devletin bu noktaya önem vermesi lazım. Bunun sağlanmasını iteklemesi, teşvik etmesi lazım. Sonradan yapılacak milyarlarca <laughs> dolarlık yardımlar yerine daha önceden çok daha az fiyata, çok daha az bedele hem halkın canı ve malını kurtaracak hem de böyle büyük bize bütçe açısından açıklar getirmeyecek çözümler bulunabilir.
Doğa affetmiyor. Yanlış yer seçimi ve plansız yapılaşmanın bedelini çok ağır ödüyoruz. Doğal afet dediğimiz olayların aslında hiç de doğal olmadığını son yıllar içinde defalarca gördük.
Kimse var mı?
Eski bir dere yatağına, heyelan bölgelerine ya da kaya düşme ihtimali olan yerlere ev yapmanın çılgınlık olduğunun bu görüntülerden daha iyi bir kanıtı olabilir mi? Bu afetlere bakıldığında ortaya çıkan yapısal hasarın büyüklüğü çok çarpıcı. Bilimsel verilerle bu sonuçları en yakın öngörebilecek kişilerden biri Profesör Doktor Mustafa Erdik, olabileceklerin korkunçluğunu İstanbul örneğinde anlatıyor.
Deprem olsa muhakkak ki beklediğimizden veya umduğumuzdan çok daha büyük hasarla karşılaşacağız. Bizim yapmış olduğumuz ön belirlemelere göre şehrin güneyinde yaklaşık olarak Betonarme binaların, ki biraz daha kısıtlarsam dört ve sekiz kat arasındaki betonarme binalar diyeyim, bunların yüzde ellisinin kullanılmaz durumda olacağını tahmin ediyoruz. Şehrin elektrik, su, gaz gibi şebekelerinde, ulaşım hatlarında büyük kesintiler olacağını tahmin ediyoruz. Ve toplam sadece fiziksel hasarların elli milyar dolar mertebesine ulaşabileceğini tahmin ediyoruz ki elli milyar dolar Türkiye'nin bir yıllık bütçe gelirlerine eşittir. Sosyoekonomik hasarların veya da ikinci hasarların en az mertebesi bunların iki üç katı olacaktır. Bütün insanların işsiz kaldığını, milletin işine gidemediğini, üretimlerin yapılamadığını, yani bir sosyoekonomik felaketin boyutunu düşünün lazım. İstanbul'un değil. Yani Türkiye'nin siz gelişme çizgisini on yıl geriye götürürseniz ondan Güneydoğu'daki adam da etkilenir.
yirmi yedi Haziran bin dokuz yüz doksan sekiz Adana depreminde Ceyhan'da altı katlı Bahçeciler Apartmanı yerle bir oldu. Öğretmen Hatice Eker o binadaydı. Tam kırk dokuz saat tonlarca betonun altında yaşam mücadelesi verdi. Kurtarıldığında on dokuz yaşındaki kızını, yuvasını, tüm eşyalarını yitirmişti.
Bahçeciler Apartmanı. Bahçeciler Apartmanı, evet, altı katlı bir bina. Önce bunun yapılışını üç katlı gibi müsaade etmişler. Sonra beşe çıkmış, sonra altıya çıkmış. İşte öyle bir binada oturuyormuşuz, haberimiz yok. Hiçbir şey yoktu, hiçbir çatlağı döküğü yoktu. Tertemiz binaydı.
on yedi Ağustos bin dokuz yüz doksan dokuz Kocaeli depreminde ise bir değil, on değil, binlerce Bahçeciler Apartmanı yıkıldı.
Benim yerim de vardı, yan tarafta boş arsam da vardı. Bana akıl verenler de vardı. İşte o iki arsayı da birleştirin, bir müteahhite verin. İşte altı yedi katlı apartman yapın filan gibilerinden, ama biz buna uymadık. Benim üç katlı binam sağlam, altı katlı bina çöktü.
İnşaat yapımı ve denetimi sürecini iyileştirirken, bir yandan da doğal afetlere karşı neler yapabileceğimizi, nasıl hazırlıklı olabileceğimizi bilmemiz gerekir. Aslında ani başlangıçlı doğal afetlerde yaralanma ve ölümlerin ana nedeni binaların yıkılması ve çıkan yangınlardır. Sel ve çığ gibi afetlerde, afet anında ve sonrasında acil yardım sağlanması nispeten daha kolaydır. Ancak depremde, hele de büyük kentlerdeki depremlerde oluşacak hasarın yaygınlığı, ulaşım ve iletişim imkanlarının yok olması veya aksaması, deprem sonrasında en azından bir iki gün kendi kendimize yetmemiz gerekliliğini ortaya koymaktadır. Depremden sonraki ilk saatlerde ancak kendimize ve yakın çevremize yardım edebiliriz. Böyle bir durumda dışarıdan yardımın hemen gelemeyeceğini bilerek bazı hazırlıkları önceden yapmamız hayat kurtarıcı olabilir.
Önce bir deprem ev planı hazırlamak. E, bu deprem ev planına da bütün aile bireyleriyle birlikte katılmak çok önemli. Bundan kastımız da şu, e, evin değişik bölümleri var. İşte yatak odası, yemek odası, salon, banyo, mutfak gibi, balkon gibi. Bu bölümlerin her birinde olabilirsiniz deprem başınıza geldiğinde. Bu e, zaman içinde de yapmanız gereken bir takım şeyler var. Küçük bir ilk yardım ya da bir e, hazırlık kiti hazırlamanız ve bunun içinde basit bir ilk yardım malzemesi, radyo, el feneri gibi, e, biraz yiyecek, biraz su gibi bir şeylerin bir yerlerde saklanması çok e, sağlıklı olur.
Merdiven yapı olarak çok zayıf bir yapı. Hani ilk çöken yerlerden biri. Binaya hiçbir şey olmayabilir ama merdiven boşluğundaki merdiven çökebilir.
Hı hı.
O yüzden merdivene koşmak birincisi yanlış bir şey. İkinci konu balkonlarda onlar gibi altı desteksiz yapılar e, yine yüksek risk taşıyorlar. Birçok deprem örneği var ki insanlar bina yıkıldığı için değil, eşyanın altında kaldıkları için yaşamlarını kaybetmişler.
Hı hı. Sağa sola fırlayan eşyaların çarpışmasından.
Uçuşan malzemeler. Bizim hayat boşluğu dediğimiz bir şey var. Eğer biz bir deprem sırasında bir enkazın içinde sürünerek bir ar- arama yapıyorsak, bir yerlere ulaşmaya çalışıyorsak bunu nereden yaptığımıza bakıyoruz. Yani nereden biz sürünebiliyorsak orada insan sağ kalır. E onu fark ettik ki e, ağırlık merkezi düşük. İşte bunlar gibi malzemelerin hemen yanında mutlaka bir boşluk kalıyor.
Maksimum korumayı sağlayacak bir mantıkla hareket etmek gerekirse, içinde bulunduğunuz evin ya da binanın e, deprem yönetmeliğine uygun olduğunu ümit etmek tabii ki en doğrusu ve yeni ev alıyorsanız bunu bu şekilde kontrol etmek en doğrusu ama hali hazırda bir yerde oturuyorsunuz ve bunun da emin, emin değilsiniz, şüpheniz varsa o zaman bu enkaz sonrasında, çökme sonrasında oluşacak hayat boşluklarında kalmaya çalışmak en doğrusu.
Afetler Yasası çerçevesinde yasal zorunluluk olmasına rağmen yerel yönetimlerin bu konularda ne denli hazırlıklı oldukları tartışmalıdır. Bu nedenle yerel yönetimlere bizim baskı yapmamız gerekmektedir. Vatandaş olarak oyumuzu plansız yapılara tapu verenlere değil, yaşadığımız kenti afetlere karşı hazırlayanlara vermeliyiz. Deprem senaryoları, eğitimli ve teçhizatlı arama kurtarma ekipleri var mı? Stratejik yollar, hastaneler, iletişim kanalları belirlenmiş ve afetlere karşı güçlendirilmiş mi bilmeliyiz. Oysa biz bütün bunları ihmal ediyoruz. Mal ve can kaybına yol açan depremlerden sonraki ilk birkaç heyecanlı haftadan sonra hepimizi bekleyen tehlikeyi unutuyoruz.
Ülkemizin böylesi acılarla sarsılmaması için bu sağlıksız ve tehlikeli yapılaşmaya bir an önce son vermeliyiz. Doğru bir yerleşme ve yapılaşma sürecini başlatmamız gerekiyor. Hem de hemen, şimdi. Bunda da hepimize görev düşüyor. Sorumluluk, devletimizin, yerel yönetimlerimizin, inşaatçılarımızın olduğu kadar bizim de. Öncelikle işi ehline bırakmalı, kendimiz inşaat yapmaya ya da müteahhitliğe soyunmamalıyız. Bunun riski o kadar büyük ki sonunda yaptığımız inşaat kendi ailemizin mezarı olabilir. Bir diğer görevimiz de denetlemek olmalıdır. Yerel yönetimlerimizin planlı arazi kullanımı ve altyapı inşaatına verdiği önemi denetlemek bu alanda da olumlu gelişmelere yol açacaktır. Yaşadığımız çevrede olası afetlerin ve bunlara karşı alınacak önlemlerin bilincinde olmamız en etkili denetim garantimiz olacaktır.
Evet, burada benim üç tane canım gitti. Gölcük'teki evimizde de yani var. Altı kişi falan vefat etmiş herhalde. Yani sırf müteahhit değil ki bunun nedeni. Hani bunun belediyesi, hani bunun şeyi, yani hepsi birbirine bağlı. Bir tek o değil ki. Biz sadece evlere gerçekten, benim Gölcük'te oturduğum binam da sekiz senelik binaydı. Kendi mülkümüzdü. Yani kimsenin aklının ucundan geçmiyordu. Binanın güzelliği, binanın genişliği bizim için yeterliydi her zaman için. Yani hiçbir zaman sormadık. Gölcük'ün en dürüst müteahhitiydi gerçekten. Ne şey ama hiçbir yani bina güzel mi, odalar geniş mi, yerler güzel mi, kapısı şey mi? Bir tek düşüncemiz oydu. Mevkisi güzel mi? Başka bir şey yoktu.
Hem kendi mutluluğumuz hem de ülkemizin refahı için bu görevlerimizi unutmamalıyız. Yaşananları bir daha yaşamamak için. Bize bir şey olmaz demeyi sürdürürsek, yaşadıklarımızı görmezden gelirsek, gözlerimizi bir daha hiç açamayabiliriz.